Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Kuruluş Osman'da geride bıraktık. Sizler Kuruluş Osman'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dizimize ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Begüm ile Osman Bey önümüzdeki bölümlerde bir yakınlaşma olur mu? Osman Bey Begüm'ü tercih eder mi? Ben tabii ki de böyle bir şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Zaten Bala bu duruma asla müsaade etmez ya da Osman Bey de Bala'yı hiçbir zaman bırakmaz. Sizler de arkadaşlar Bala ve Osman Bey ayrılmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim arkadaşlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümlerde Orhan ve Holifire sonunda evlendiler arkadaşlar ve birbirlerine kavuştular. Tabii ki de Holifire obada huzursuz arkadaşlar. Gonca ve Holifire arasında yaşananlar da bizleri önümüzdeki bölümlerde gerçekten ekranlara kilitleyecek ve efsane sahneler yaşanacak diyebiliriz. Detaylar gelince de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.